Bakın arkadaşlar, ağacımızı ne hale getirmiş kurtlar. Görüyorsunuz içeride ufacık bir kurt. Bakın şu kadar küçük bir kurt ama ağacı ne hale getiriyor. Bunu kurtarmak için şu anda buraya tedavi yapacağız ama bu arada bunlara da havai köklendirme yapacağız ki en azından bu ağacı kaybedersek yeni ağaçlarımız olsun. Havai daldırma ile köklendirme yapacağımız elma ağacımızı gördüğünüz gibi kaybetmek üzereymişiz. Çok kötü kurt yemiş. Şimdi onun için alt kısımdan bir bilezik çıkarttık. Orayı macunla kapatacağız. Buradan yeni dallar çıkmasını sağlamaya çalışacağız ve üst dallarını da hemen hemen hepsine hava daldırma yaparak ağacımız tamamen çürümeden birkaç tane ağaç buradan elde etme çabası içerisine giriyoruz. Yaramızı aşı macunuyla kapattık. Evet, ağacımız üstten kurt yemiş, kurumaya başlamış. Alt bölümlerden bilezik alarak oradan uyuyan gözleri uyandırmaya çalışacağız. Ağacımızı kurtarmaya çalışıyoruz. Evet, kendi hazırladığımız aşı macunumuzla açtığımız bileziği kapatacağız. Evet, aşı macunuyla açtığımız yarayı kapattık. Buradan zararlar girmesin, hastalık kapmasın diye. Şimdi aşı bağıyla saracağız. Ve uyuyan gözlerin uyanmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, aşı bağımızda da macunladığımız yeri bağladık ve gözlerin uyanmasını bekleyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Videomuzu da beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.